Y G Entertainment son zamanlarda yaşadığı zorluklarla tartışmasız bir dönemden geçiyor. Şirketin iflas riskiyle yüz yüze olup olmadığı sorusuysa akıllarda yer alıyor. Mevcut finansal durumlarının zorlu olduğu da açıkça görünüyor. Bir dönem başarılı gruplar ve idollerle dolu olan şirketin son yıllarda etkisi azalmış durumda. Bir zamanlar sahip oldukları Big Bang ve iKON gibi önemli isimlerle yollarını ayırmaları sadece Blackpink ve G-Dragon'a güvenmeleri sonucunu doğurdu. Ama tartışmalar sonucunda Blackpink üyeleri solo kariyerlerini başka şirketlerle yürütmeye karar verdi ve G-Dragon da benzer bir yol izledi. Bu gelişmeler hisse değerlerinde büyük düşüşlere yol açtı ve şirketin piyasa değeri altmış dört milyon A B D dolara azaldı. Y G, Blackpink üyelerinin ayrılması, G-Dragon'un başka bir şirketle anlaşma yapması ve Askeriyede Kış ve Bebek Canavar'ın başarısızlıklarıyla sınırlı seçeneklerle sahip oldu. Askeriyede Kış ve Baby Monster'ın başarısızlıklarıyla sınırlı seçeneklere sahip oldu. Şirket ya stratejilerini değiştirmek zorunda kalacak ya da ciddi bir düşüş yaşayacak. Y G bu zor zamanlarda hayranlarını ve yatırımcıları memnun etmek için çabalıyor ama bu kolay bir görev değil. Blackpink üyeleri ayrıldıktan sonra hayranlar şirketin onları engellediğine inanmaya başladı. Üyeler Y G'den ayrıldıktan sonra çeşitli projelere başladılar ve bu durum şirket altındayken hayal bile edilemeyecek seviyedeydi. Y G, Blackpink'le yeniden sözleşme yapmaya çalıştı ama şirket altındayken grubun faaliyetleri sınırlıydı. Hana Security'nin pazar tahminleri grubun bu yılın sonlarında geri döneceğini öngörüyor ama üyelerin kendi projeleriyle meşgul olmaları nedeniyle gelecek albümler ve dünya turları değişebilir. Mevcut durumda bu hedeflere ulaşmak zor olacak. Üyeler artık tam yaratıcı kontrole sahipken geri dönüşler ve turlar daha da nadirleşebilir. Y G üyelerin bireysel imajlarını yönetemeyeceği için grup olarak imajları etkilenebilir. D S N Securities tüm belirsizlikler nedeniyle Y G'nin iki bin yirmi dört kazançlarında kaçınılmaz bir düşüş öngörüyor ve şirketin hedef fiyatını doksan bin dolardan altmış beş bin dolara düşürdü. Yine de firma yeni yetenekler ve hisse değerlerindeki potansiyel artışa yönelik olumlu beklentilerle satın alma politikasını sürdürüyor. Ama Y G Entertainment için durum pek parlak değil. iki bin yirmi üçün dördüncü çeyreğinde bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi sekiz nokta sekizlik bir gelir düşüşü yaşadılar ve bu faaliyet karı yüzde altmış nokta dokuz düşerek altmış bir milyar dolara indi. Bu beklentilerin yüzde otuz iki buçuk altında bir sonuç. Y G Entertainment K-pop endüstrisindeki dört büyük şirketten biri olarak son dönemdeki zorluklarla başa çıkmak için çeşitli stratejiler geliştirmeye çalışıyor. Geçmişteki grup yönetim hatalarıyla tanınan şirket bu zorlu süreçte yeni bir grup oluşturma planı yapıyor. Y G'nin baş yapımcısı Yang Hyun-suk'un şirket hisselerinden dört yüz altmış bir bin adet satın alması skandallarla dolu geçmişine rağmen bu karar birçok kişi tarafından şaşkınlıkla karşılandı. Y G, Yang Hyun-suk ile olan ilişkisini güçlendirerek onu şirketin gelecek planlarına dahil etme yolunu tercih ediyor. Şirket aynı zamanda mevcut sanatçıları Treasure ve Baby Monster'a odaklanmayı ve yıl içinde en az bir yeni grup çıkarmayı planlıyor. Y G, küresel yetenekleri yerel seçmeler aracılığıyla keşfederek ve destekleyerek sanatçılarının farklı faaliyetlere katılımını sağlayarak hissedar değerini arttırmayı hedefliyor. Yang Hyun-suk'un hisse satın alması şirketin çabalarının ve kararlılığının bir göstergesi olarak sunuluyor. Ama şirketin geçmişteki yönetim hataları ve yeni gruplarla ilgili belirsizlik planları eleştiriliyor. Özellikle Baby Monster'ın çıkış süreci ve yönetim eleştiri konusu oldu. Batter Up şarkısının tanıtım eksikliği ve listelerde başarısız olması Y G'nin yeni grupları etkili bir şekilde tanıtmakta zorlandığını gösteren bir diğer etken. Şirketin yeni bir grup çıkarmak yerine mevcut gruplarına odaklanması gerektiği düşüncesi ağırlık kazanıyor. Ayrıca başarılı olamayan grupları hızla terk etme eğilimi Y G'nin yönetim stratejilerindeki temel sorunlardan biri olarak görülüyor. Yang Hyun-suk'un Baby Monster'la ilgili açıklamaları ve grubun gelecek faaliyetleri hakkındaki planları Y G'nin imajını düzeltme çabası olarak algılanıyor. Grubun ilk tam albümünün yanı sıra bir Nisan'a kadar bir mini albüm yayınlama planları ve Stuck in the Middle adlı çıkış öncesi şarkıları hakkında bilgiler veriliyor. Ayrıca şirket içi yapımcı sayısının arttırılması ve Baby Monster'ın Batter Up şarkısının I O'nun repliklerini içerecek şekilde yeniden kaydedilmesi gibi gelişmeler de duyuruldu. Bu adımlar Y G'nin hem mevcut zorluklarına yanıt verme hem de şirketin ve sanatçılarının geleceğini şekillendirme çabalarını yansıtıyor. Yang Hyun-suk'un Baby Monster gibi gruplara şahsen daha fazla dahil olması ve güncellemeleri bizzat kendisinin yapması yatırımcılara ve hayranlara kendisinin ve Y G Entertainment'ın değişim sürecinde olduğunu gösterme çabası olarak görülüyor. Blackpink ve G-Dragon gibi önemli isimleri kaybettikten sonra bu değişiklikler şirketin sanatçıların ihtiyaçlarına daha fazla odaklanmaya başladığının bir işareti olabilir. Ama Y G'nin geçmişte yeni gruplar ve projelerle ilgili verdiği sözleri yerine getirme konusunda güvenilir bir geçmişi olmadığı da biliniyor. Örneğin iki bin on altıda Y G Blackpink için sekiz müzik videosu çıkarma planlarını açıklamıştı ama bu videoların çoğu planlanan tarihlerde yayınlanmamıştı. Baby Monster'ın aynı yıl içerisinde bir single, bir mini albüm ve bir tam albüm yayınlama sözü verilmesi de benzer şüphe ve endişelere yol açıyor. Bu durum Y G'nin geçmişteki performansı nedeniyle insanların şirketin vaatlerine şüpheyle yaklaşmasına neden oluyor. Y G'nin artık elli şirket içi yapımcısı olduğu ve bu durumun grupların müzik tarzlarında değişikliklere yol açılabileceği belirtiliyor. Eğer bu değişiklikler başarılı olmazsa sanatçıların geri planda bırakılma ihtimali de göz önünde bulunduruluyor. Ama olumlu bir bakış açısıyla I A'nın şirketin vaat ettiği gibi gruba geri dönmesi ve Baby Monster'ın Dropping adlı single için promosyonlara başlaması Y G'nin geçmişte yaptığı hatalardan ders aldığını ve değişmek için adımlar attığını gösterebilir. Y G'nin Blackpink ve Big Bang, özellikle G-Dragon'la ilgili yaptığı hatalardan öğrendiği ve bu yıl içinde yeni bir grup çıkarma, Baby Monster için tam bir albüm yayınlama ve Blackpink'in yeni müzik ve turneleriyle ilgili vaatlerini yerine getirme olasılığı var. Bu umut verici gelişmeler Y G'nin kendini geliştirmeye ve sanatçılarının kariyerlerini daha iyi yönetmeye odaklanabileceğini gösteriyor. Dolayısıyla şirketin gelecekte daha iyi performans gösterme ihtimali üzerine umutlu olmak mümkün. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu şekilde. Sizler de bunun gibi daha fazla içerikler istiyorsanız, kanalımda yeniyseniz kanalımı takip etmeyi, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.